İşte Cenab-ı Hakk'ın kemal-i kudretini ve azamet-i rububiyetini gösteren ve vahdaniyetine şehadet eden semavat ve arzın hilkatindeki tecelli-i saltanat-ı uluhiyet ve gece gündüzün ihtilafındaki tecelli-i rububiyet ve hayat-ı içtimaiye-i insana en büyük bir vasıta olan gemiyi denizde teshir ile tecelli-i rahmet ve semadan ab-ı hayatı ölmüş zemine gönderip, zemini 100.000 tayfeleriyle ihya edip, bir mahşer-i acayip suretine getirmekteki tecelli azamet-i kudret ve zeminde hadsiz muhtelif hayvanatı basit bir topraktan halk etmekteki tecelli rahmet ve kudret ve rüzgârları nebatat ve hayvanatın teneffüs ve telkîhlerine hizmet gibi vazaif-i azime ile tavzif edip, tedbir ve teneffüse salih vaziyete getirmek için tahrik ve idaresindeki tecelli rahmet ve hikmet ve zemin ve asuman ortasında vasıta-i rahmet olan bulutları bir mahşer-i acayip gibi muallakta toplayıp dağıtmak, bir ordu gibi istirahat ettirip vazife başına davet etmek gibi, tesyirindeki tecelli rububiyet gibi mensucat-ı sanatı tadad ettikten sonra, aklı onların hakaikına ve tafsiline sevk edip tefekkür ettirmek için لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ der. Onunla ukulu ikaz için akla havale eder.